Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili kardeşim, insanlık yüzyıllardır ölümsüzlüğün iksirini bulmak için bütün gayretlerini sarf ediyor. Çünkü insan fıtri olarak ölümden korkmaktadır. Sevgili Peygamberimiz de ağızların tadını bozan ölümü hatırlamamızı tavsiye etmiştir. Zira ölümü hatırlamak peşinden ölüme hazırlanmayı getirir. Bugün size çok ilginç bir rivayetten bahsedeceğim. Bırakın ahirete inanmayan insanlar ölümsüzlüğü bulmak için ellerinden geleni yapsınlar. Bırakın saatlerini, enerjilerini, mallarını, mülklerini bu uğurda harcasınlar. Sevgili kardeşim, kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Allah Subhanahu ve Teala her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz diye buyurmuştur. Ne yapsalar nafile, her canlı bir gün ölecektir. Peki ölümün öldüğünü hiç duydunuz mu? Hadisi şerifte şöyle zikredilmektedir. Kıyamet gününde ölüm boz bir koç şeklinde getirilir ve ey cennet ahalisi, bunu tanıyor musunuz diye sorulur. Cennettekiler korku ve endişe içinde bakıp evet tanıyoruz derler. Sonra cehennem ahalisine bunu tanıyor musunuz diye sorulur. Onlar da evet tanıyoruz derler. Sonra bu koç kesilir ve cennettekiler cennette, cehennemdekiler de cehennemde ebedi kalacaklardır denilir. Bir diğer rivayette ise bu hakikat şöyle dile getirilmektedir. Cennettekiler cennete, cehennemdekiler de cehenneme girdikten sonra bir münadi, ey cennet ahalisi, size artık ölüm yok, ebedilik var. Ey cehennem ahalisi, size artık ölüm yok, ebedilik var diye seslenir. Sevgili kardeşim, vallahi billahi bir gün ölüm de ölecektir. Ölümün öleceği güne hazırlanmazsan ebedi hüsran seni beklemektedir. Ölümün öleceği gün ne yaparsan bir anlamı olmayacaktır. Ölmemişken yapacağını yap. O gün kafirler cehennemde ebedi kalacaklarını anlayınca diyeceklerdir ki ya leyteni kuntu turaba, keşke toprak olsaydım diyecekler. Vallahi billahi ölümün öleceği zaman ebedilikten başka bir şey yok. Sen sevgili kardeşim, ölümün öleceği zamana kendini hazırla. Tövbeni et, hatalarından, günahlarından kurtul, iman et ve salih amel işle. Zira ölümün öleceği gün sadece amellerimiz konuşacak. Zira ölümün öleceği gün sadece amellerimiz konuşacak. Sadece amellerimiz konuşacak.